Kanalların hendeğe bağlanma yeri. Güney doğu tarafı. Böyle kanallar yaptık. Hem sulama amaçlı hem de yağmur sularının tahliyesi için, suyun tarlada birikmemesi için. Bu da tekli kötenimiz. Bu taraf tarlanın en güney tarafı. Şu anda kuzeye bakıyoruz. Kuzeyde belirli aralıklarla 7-8 tane bu şekilde kanal yaptım. Kanallar güney doğu tarafındaki hendeğe doğru suyun akışı tarlanın eğim durumuna göre kanalları ve hendeğe bağlanma yerlerini yaptım. Ana kanallardan birisi de tarlanın kuzey doğu tarafına, pardon, kuzey batı tarafına doğru, hendeğe doğru yönlendirdim. Tarlanın kuzey batı tarafı da zemin olarak daha alçaktı. Bu şekilde burası kanalları birbirine bağlıyoruz bu şekilde.